Hepinize merhaba arkadaşlar. Nazım Oyun'a hoş geldiniz. Bugün yeni bir Minecraft videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün 15.9.0 oynuyorum. Yani 15.90 yeni bir ne desem yeni bir sürümü. Ama en kötüsü de dünyalarım kayboldu. Yaptığım o haritalar. Böyle arkadaşlar, ben de yarım saat bir saat önce yeni bir seriye başlamıştım arkadaşlar. Oynarım diye. Bu da survival bir seri. Arkadaşlar bu serimde full maden yapacağım. Ama şöyle bir iki bölüm yemek bulmam lazım. Ondan sonra full maden yapacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi oyunum açılsın. Uyuyayım. Arkadaşlar bununla benim telefonun hologramı ya da eli çıkmıyor bakın. Kılıç da çıkmıyor. Ama yalnız kırıyor. Bakın. Kırmasında sıkıntı yok. Tek görüntü yok sadece arkadaşlar. İskeleton geber. O iki vuruş attım. Yemek. Dediğim gibi arkadaşlar biraz yemek sıkıntım var. O yüzden önüme ne gelirse yiyeceğim. Abi açlıktan ölüyorum. Gel buraya. Örümceğimi de öldürdüm arkadaşlar. Lan. Lan. Oh, tek attım. Arkadaşlar bu yeni oyuna eklenen Husk diye bir şey. Bir de arkadaşlar ben baktım oyuna Guardian eklenmiş. Onu biliyorsunuz zaten Guardian'ı.
Ve birkaç parça daha şey eklenmiş arkadaşlar. Yeni içeriği ben sevdim, yeni güncellemeleri. Ufak bir arızadan da şöyle Minecraft'la ilgili bir arıza çıktı galiba. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hoşçakalın.